Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yanımızda Ali Ay var. Yo. Ve dış sesim var ve konuklarım var.
Konuklarım var.
<laughs> Arkadaşlar şimdi şöyle, Ali'nin nedense abi çok gerçekten inanamadım, çok video çekesi geldi ve ben Ali'yi mütemadiyen bir hafta savsakladım.
Yok, borcum var ya, o yüzden. Aradan çıkarttım.
O da saçlarımı henüz boyatmadığım için, tamam mı? Ali dedi ki bak hevesim kaçacak, acilen çekelim dedi.
Hı hı.
Tutturdu şunları giyelim diye. Yemin ediyorum tutturdu.
Neden? Çünkü videonun konsepti ne?
Evet. Bugün Ali ile birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz videosu çekiyoruz ve bilemeyen her soru için Bean Boozled Challenge da
beş yıl boyunca çok çalıştım ben bu sınava.
Ya o şekerler ceza mı gerçekten şimdi ya?
yapıyoruz aynı zamanda. Aynen. Bak bu şekerler ceza. Bunda çürük yumurta tadı, kusmuk tadı.
Tatlı mı onlar?
Ya böyle bu bir tane şekerin böyle bilgilendirme kartını buraya koyarım şimdi. Çok acayip iğrenç şeyler var. Bu Harry Potter'da vardı ya, hatırlıyor musun?
Hı hı.
O onun yani onun challenge'ını yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar bir eğlence oyunu.
İsmini unuttum.
Bir sürü kişi alıp arkadaşlarıyla hani eğleniyor. Onu aşağıya linkini bırakırım. İsterseniz alabilirsiniz. Fiyatları gayet uygun. Açalım mı önce? Ha tamam, Barbie yazıyor burada. Çürümüş süt.
Tamam, aslında onun daha büyüğünü koysak.
Tamam aynen, tamam hadi koydum. Bir dakika bekle.
Ya bayağı iğrenç bir tatlar var o zaman arkadaşlar.
Çok kötü kokuyor.
Ben de koklayabilir miyim bu arada?
Çok kötü kokuyor.
Ayak gibi kokuyor.
Vallahi.
Iıı, evet.
Kokmuş ayak.
Ay, ay bu arada gerçekten iğrenç bir şey.
Hangisi?
Hayır ya, denemeyeceğiz.
İsterseniz random olsun.
Evet, deneyelim.
Aynen.
Denemek mi istiyorsunuz?
Denemeyeceğiz. Hayır denemeyeceğiz.
Denemeyin, denemeyin.
Deneyelim.
Ya denemek yok, sen dene o zaman.
Deneyelim mi?
Bak bu belli. Tamam, çürük yumurta.
Aa.
Yo. Hocam neydi mi var? <laughs>
Aa, çilekli muzlu
Güzel mi?
Hmm.
smoothie geldi sana.
Hayır hayır. Bakma o zaman hangi şekillerin.
Tamam al ben ya. Aşkım ben yemeyeceğim, ben istemiyorum. Gelsin sorular.
Arkadaşlar, soruları merak ediyor musunuz?
Evet aynen merak
Bu arada
Bu arada
ediyoruz.
şeftali kayısı gelmiş.
soruları aynı anda kaldıracaksınız. Birbirinize bakmak kesinlikle yok. Buradan kontrol edeceğim. Birbirinize bakarsanız o kişi cezayı çeker.
Dış sesin soru soruyor. Ben Ali'ninkileri cevaplayacağım. O da benimkileri. Bizim doğru cevaplarımız dış ses videodan önce aldı bizden.
Evet.
Doğru ya da yanlış diyecek. Hadi bakalım söyleyelim.
Aynen. Yanlış bilirlerse cezalarını çekiyorlar.
Hı.
O zaman hazırsanız ilk sorunuz geliyor arkadaşlar.
Evet.
İlk sorunuz, ilk büyük kavganız neden ve ne zaman çıktı? Nedenini çok küçük bir cümleyle belirtin.
Ama ne zaman, nasıl bir tarih yani?
Yani bir tarih aralığı da okey bu arada.
Tarih aralığı mı? Tamam.
Aynen. Yani net bir tarih çıkaramamızı anlayışla karşılarız. Süreniz var bu arada. yirmi saniye süreniz var bu arada. Lütfen yirmi saniye içerisinde yanıtlayınız. Arkadaşlar son beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Kaldıralım aynı anda. Arkadaşlar kıskançlıktan iki bin on altı sonu iki bin on sekiz yazmış
Aa, iki bin on sekiz yazdım. Altı yazacak.
Altı mı yazacak?
Ali.
Hı.
<laughs> Tamam arkadaşlar, kabul ediyoruz çünkü sebebi doğru. Kıskançlıktan dolayı kavga etmişler. Bize olayı bir canlandırır mısınız? Nasıl bir şey olmuştu?
Şöyle.
Hayır, ben canlandırmak istemiyorum.
<clears throat> Ben cevaplandırmak istiyorum. Saçmalama Ali, ne alakası var ya?
Aşkım gider misin?
<laughs>
O zamanlar flört aşamasında olduğumuz için, yani başka birileriyle çok samimi olduğu için o yüzden
Ya
Bu bayağı
yaptım.
he he arkadaşımdı ya.
altı sene önce gerçekleşmiş.
Aynen.
Beş sene önce.
Yani ilişkinin ilk zamanlarda gerçekten kız, yani diyeyim, kıskançlık olayları çok fazla oluyor.
beş altı. Ha, son olduğu için beş sene diyebiliriz. Evet.
Şu an hani birazcık ya açsak da bu durumları Ya o zamanlar öyleydi.
O zaman bu turda cezanız yok.
Evet.
Evet, kalemlerini değiştiler arkadaşlar. Hazırsanız ikinci soruya geçiyoruz.
Evet, evet, evet.
Ee, benim temennim her turda ceza yemeniz bu arada. <laughs> Arkadaşlar Ceren ve Ali'nin en sevdiği eşyayı soruyorum. Birbirinizin en sevdiği eşyayı bana yazın. Buna verdiğim süre otuz saniye. Düşünmeniz için fırsat var. Süreniz başladı bu arada. otuz saniye süreniz var.
Eşya.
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 Eşya çok zor. Dur. Ceren için kolay tabii. Hmm, eşya.
Son on saniye.
Hmm, neyse sallayacağım bunu.
Ya <laughs> demek zorundayım sana ya.
Umarım bilecek. Süreniz bitti. Kaldıralım. Monitörü yeni. Evet, bu arada Ceren doğru yazdı. Aslında bilgisayar parçalarından biri olduğu için kabul ediyorum. Ali'nin bilgisayarı evet. Ceren'in de telefonu bu arada doğru bildi.
<laughs> Evet, aynen.
Arkadaşlar şu anda gayet iyi biliyorsunuz bu arada. Tebrik ederim. Çünkü ben şu an bu duruma çok sinir olmaya başladım.
Evet. <laughs> Evet.
Bayağı best couple oldunuz yani. Her şeyi biliyorsun.
Ben çok stresliyim şu an nedense garip bir şekilde.
Neden?
<laughs> Bence az önceki yediği şey kötü geldi ona.
Bilmiyorum.
Herhalde bir daha yerim korkusu mu var?
Evet.
Ne olabilir?
O zaman bir sonraki sorumuza geliyoruz. Birbirinizde en gıcık olduğunuz hal ve hareket olabilir. Bir durum belirtisi olabilir.
Aa.
Bunu bana yazın.
Birbirimizde mi? Yani Ali'nin bende en sevmediği huyu yazacağım ben buraya.
Aynen. Evet.
Hmm.
Tamam.
Başladı süreniz.
Tamam. <laughs> Çok iyi biliyorum bunu. Nefret ediyor bu huyumdan.
Son on saniye.
Tamam.
Arkadaşlar süreniz var.
Hı.
Sakin olun. Tamam, bitirdiyseniz kaldıralım o zaman. Evet, beş dakika delaylı oluşum. Delaylı oluşum ne demek?
<laughs> Açıklayacağım. Yani ben mesela şöyle diyorum.
Hayır. Benim mi Ceren'de en çok nefret ettiğim?
Bak senin bende en nefretini ben yazacağım. Benim sendekini sen yazacaksın.
Evet.
Aa, ben soruyu yanlış anladım.
Tamam ben gör.
Arkadaşlar Ali bilemedi ve yanlış yazdı.
Hayır, ben yanlış anladım soruyu, ne yapayım?
Ama bu arada buradan da Ceren'in doğru yazdığını tespit etmiş oluyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar Ceren doğru bildi. Ali yanlış anladığı için.
Mesela Ceren bir kere konuşur mesela, aa Ali bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra başlar.
Ondan sonra şöyle yapıyorum.
Telefonuyla oynar. Telefonuyla oynar. Ne bileyim yemeğini yer.
Su içerim.
Ondan sonra beş dakika sonra hatırlatınca söyler artık.
Ama anneme, dış sese, Ayşe'ye, herkese bunu yapıyorum ama istemeden ve bilmeden ben videolarımda bile yapıyorum.
Bu arada videolarında da yapıyor.
Evet ya, çok kötü bir şey.
Evet, Ali cezasını çekecek arkadaşlar. Bir tane cezalı şeker yiyecek.
Peki ne? Doğru anlasaydım ne cevap verirdi? Benim sende en sevmediğim şey ne? <laughs> Nefret. Hadi bak tadına. Ölü balık olabilir.
Ne, ne, neyli geldi Ali?
Ölü balık mı? Sen ne?
Ne geldi?
Garip bir şey bu.
Ölü balık mı?
<laughs> Ölü balık mı?
Ölü balık yazıyor. Evet.
Iy, ben balığın ö-
Rezalet. Ölü balık mı?
Abi.
Leğen getirelim mi?
Abi. Çok mu kötü oldun aşkım?
Hmm.
<laughs>
Sen yemediğin için şu an herhalde farkında değilsin ne olduğunu. Ay gitti.
Bizde yanlış olmaz kardeş.
Çok kötü oldun lan.
Yoktum.
O kadar kötü mü?
Cidden benim hayatımda yemeyeceğim şeyler arasında biri var.
O zaman Ali cezasını çektiğine göre bayağı zorluklu bir ceza oldu.
Bayağı çekti bu arada. Ablam.
Gözlerine bakın, kıpkırmızı oldu.
Bir sonraki soruya geliyoruz.
Evet.
Çocukken size bir konulacak isim vardır. Siz ama ailenizden size geçen ismi koymuşsunuzdur. Size ilk başta konulacak isim neydi arkadaşlar?
Ama
Aileniz, ebeveyniniz arasında dillen.
Kaç saniye?
Evet.
Arkadaşlar Ceren sürenin başlamadan yazdığınız için sana bir ceza vermek istiyorum şu an.
Çok iyi biliyorum, aşırı biliyorum.
Ya aynen yesin ya bir tanecik.
Çünkü süreyi hiç denettirmedin.
Vallahi yesin ya.
Öncelikle kaldırmadan önce bir tane yemeğini istiyorum şu anda. Çünkü ben süre başladı demedim ve Ali başlamadı.
Ama hayır ama. Ama abi ya.
Kağıdını da kapat. Ceren bir tane yiyor arkadaşlar.
Hayır hayır bir saniye ben öyle yapmadım ya, karıştırdım.
Ali ne biçimsin ya?
Al.
Dost musun, düşman mısın? Belli değil. Ama ben bunu yemek istemiyorum.
Bir tane yesin.
Ben seçmedim.
Tamam.
Hayır seçmeyeceksin abi zaten.
Evet.
Ama sen seçtin.
Ben denk hayır. Denk geli aldım ben zaten. Allah Allah seçecek olsam ben az öncekini mi seçerdim?
Tamam Ali sen yazabilirsin. Ceren bakma Ali'nin yazdığına şimdilik.
Ben bunu yiyemem.
Yersin, yersin, yersin.
Yiyemem abi.
Yiyeceğim tamam.
Abi her şeyi yiyorsun, yiyeceksin yani.
Her şeyi yiyorsun, bunu da yersin. Bak kulisten de sana tepki geliyor. Yemen lazım.
Neyli?
Yangın sayılır, afiyet olsun.
Neyli?
Yumurta mı o?
Neyli? Dur sen neyliymiş falan.
Yumurta. Bundan.
Aa, bozuk yumurta.
Aa.
Iy.
Gerçekten ben yiyemem bunu.
Tamam.
Yiyeceğim bana ne ya?
Ya
Ben anlamam.
Çıkarttıralım o zaman.
Ben az önce o ölü balığı yedim.
ama olmaz kardeşim. Hayır, yiyecek yiyecek öyle yok bu ses.
Bir...
Bir şey değil mi?
Ceren yedi arkadaşlar, şu anda gördüğünüz üzere yuttu muhtemelen.
Çok...
O zaman cevaplarınızı hazırsanız kaldıralım. Lütfen bir daha kronometreyi başlatmadan yazmayalım. Zafer Cumhur Ali'ninki doğru bu arada. Su, Tamay, Aslan. Ali bütün alternatifleri yazmış bu arada doğru.
<laughs>
Peki bunların hikayesi, hikayelerini bir anlatabilir misin kısacık?
Şöyle ben anlatıyorum. Ali.
Yani neden sana Su Aslan, neden bu isimler konulması gündeme geldi?
Babam su konulmasını istemiş. Su. Sadece su, adı gibi su gibi olsun istemiş.
Şey, Su gibi aziz olmayayım.
<laughs> Onu düşünü sanmıyorum. Su olsun istemiş. Berraklık. E, teyzem Tamay olsun istemiş. Annem de Aslıhan olsun istemiş. Televizyonda da e, Ceren diye bir karakter varmış o zaman bir dizide. Kurayı onu da yazmışlar. Ve annem Aslan çıkması için beş tane falan Aslan yazmış oraya. Ama çıkmamış.
Şimdi yirmi dokuz Ekim'de yirmi dokuz Ekim'de doğduğum için Cumhur ismi
Tamay olsa daha hoşuma giderdi.
Ha,
koymak istemişler.
Evet.
güzel.
Onunla annem de Zafer ismini koymak istemişler. Sonra dedem gelmiş kulağıma sağ kulağıma okumuş. Sonra ezanını okumuş. Ondan sonra ismim Malik almış. Öyle.
Arkadaşlar Ali Ceren olarak da gayet uyumlu ve
Evet.
Ama sanki seni Ali dışında düşünemiyorum ya başka bir
güzelsiniz zaten.
Ne?
isim.
Bir sonraki sorumuza geçiyoruz.
Geçelim.
Beraber ilk gittiğiniz restorantın adını yazın bana. İlişki dahilinde olacak. Arkadaşken değil. İlk gittiğiniz restorantın adı. Böyle yemek yemeye gittiğiniz.
İlk gittiğimizi hatırlıyor musun?
Kafe değil bakın. İlk gittiğiniz.
Kaç saniye? Bak
Süremiz...
Ama orası res ama
gene Ceren.
Ama Ceren süre bak, Ali'ye soruyu anlatmaya çalışırken sen yeni yazmaya başladın.
tamam hayatım, özür dilerim. Ama, <laughs> ama orası
Ama cidden
İkinci uyarıyı veriyorum.
restoran sayılıyor değil mi?
Üçüncü uyarıda bir daha yiyeceksin.
Bir ses bir ses bir ses bir şey soracağım.
Evet.
Orası restoran sayılıyor ama bak.
Tamam, sayılıyorsa hiç problem yok. Süreniz başladı. Ceren'inki on beş saniye, Ali'ninki yirmi saniye. Çünkü Ceren erken başladı yine.
Ya Ceren'inki beş saniye olsa ne olacak ya? Kaldırdım bile
Aa,
iyi olmayacak bu.
ya.
tamam. Kaldırabiliriz arkadaşlar. Leman Kültür. Ceren yazdı.
Ama restoran değil mi bu?
Domino's Pizza yazmış Ali. Arkadaşlar Ceren'inki doğru, Ali'ninki yanlış.
Domino's restoran değil orası. Fast food yemek yeme zinciri.
Olsun sonuç olarak oturun.
Ama orası olsaydı kabul edecektik bu arada. Değil bu arada.
Ya böyle bu arada arkadaştık yani o zaman.
Hayır ama.
Ye. Şimdi ya Leman Kültür'de bilmiyorsan ya.
<laughs>
Aynısı geldi.
Yok sandım ben.
Ne geldi?
Aynısı geldi.
Aa, neyse karıştırmadın en azından.
Bunu çıkartabilir miyim?
Bu tatları nasıl yapmışlar acaba? Hayır,
Bunu çıkart.
Hayır, çıkartamıyoruz arkadaşlar
çıkartamazsın. Çıkartamazsın.
Alsa bir tane yedi.
maalesef. Eğer çıkartırsan bir tane daha yersin.
Yok hayır olmaz. Ben bir tane yedim çünkü bir tane ceza aldım. Soruyu doğru bilsin.
Oy.
Bu arada arkadaşlar gerçekten iğrenç tatları var. Yani abartı falan sıfır bu arada. Onu söyleyeyim sizlere.
Hani pastırma var ya, pastırma böyle bozulmuş bir pastırma vardır.
Hı hı. Evet. Kokusu.
Kokusu falan ağırdır.
Yerken kokusunu hissediyorsunuz o zaman.
Hmm.
Evet, burnundan çıkıyor.
O zaman bir sonraki sorumuza geçiyorum. Hayattaki en büyük pişmanlığınız var mı? Varsa ne?
Ali'ninkini ben yazıyorum, benimkini Ali yazıyor. Çok net bir cevabım var benim. Açıklayacağım cevabını. Ben Ali'nin böyle bir cevap verdiğini düşünüyorum. Ne yazıyor acaba? Bakmamak için kendime doğru söylüyorum. Ceza yerinde bakamıyorum.
Hazır mısınız? Arkadaşlar kaldırabilirsiniz. Ali'nin yok arkadaşlar. Ceren'inki ise YouTube'a geç başlamak, bu doğru. Ne zaman zarar neresinden dönersen kârdır deyip de bu konuyu böyle bağlayalım.
Özür dilerim. Bak burada da diyorum özür dilerim aşkım.
Önemli değil. Ne yapalım?
Vallahi özür dilerim.
Kısmet. Neyse Ali'nin
Arkadaşlar şu an gayet güzel yerlerdeyiz.
Ha bak şu an mesela yok ya, tek pişmanlığım bu olabilir yani o derece.
bir şey ya keşke yapsaydım keşkesi yok yani. Ama mesela ama kır, bir insanı kırması falan değil.
Ha biz geçmiş zaman geçmişte kalmıştır yani. Sadece ders alman gerekiyor yani bu kadar.
O zaman bir sonraki soruya geçiyoruz. Ee, hazır mısınız?
Evet.
Arkadaşlar malum evlilik arifesindesiniz. Benim size sorum şu olacak. Evlilik teklifi yapıldı mı? Yapıldıysa ne zaman? Süreniz başladı.
Ben zaten geçen videomda bunu söylemiştim.
Tamam pardon.
Zor değil o zaman.
Süreniz son beş. Arkadaşlar burada bir ironi olacak, mizah olacak, her şey olacak. Muhtemelen bir iğneleme de gelecek bence. O zaman kaldıralım. Hayır dedi Ceren. Ali yazmış ki sıfır yedi sıfır dört iki dört, yani bugün diyor. O zaman bir sürpriz mi var?
<laughs> Arkadaşlar yapma.
Arkadaşlar. Yap yap yap.
<laughs> Aşkım bu kadar geciktiği için özür dilerim.
Evet dedikten sonra. Aa arkadaşlar bir evlilik teklifi mi geliyor yoksa?
Ya git git yapma.
Evet evet evet.
<laughs> Seni çok seviyorum.
Ya yapma. Dur bekle.
Benimle evlenir misin?
Bir daha söyle.
Benimle evlenir misin?
Hayır alt ters yapalım.
Bir dakika.
Aynen.
Bir dakika. Düşünmem lazım. Beş sene yeterli gelmedi. Bir sene daha düşünmek istiyorum. Evlen. Evet.
Oo!
Çok heyecanlı.
Aa, süpersiniz bu arada arkadaşlar. Bu arada gerçekten Ceren'e sürpriz oldu. Gerçekten kurgu diyebilirsiniz ama size, size güven veriyorum ve teminat veriyorum.
Ay pardon.
Şu an gerçekten bunların hepsi sürprizdi.
Titriyor, ağlıyor.
Titriyor zaten.
Ağlama.
Ağlama, hayır. Arkadaşlar.
Ne gidecek? Teşekkür ederim.
Saçma olmaz.
Tamam kestik artık. Yeter bunu çıkarmayın. Ya.
Ağlama. Evet dedim ya.
Ay ben de ağlayacağım şimdi.
Vallahi ya.
Ya.
Bana bak, seni çok seviyorum.
<laughs> Çok seviyorum.
<laughs> Nasıl aklıma geldi?
Peki bir şey soracağım.
Zaten bir hafta yemek yedim yok.
Hadi oturun şuraya, bir sohbet etmemiz lazım Ceren Yılmaz'la.
Ya.
Peki Ceren, sana çok samimice bir şey soracağım. Gerçekten anladın mı bir kurgu, bir organizasyon olacağını?
Yemin ederim ki anlamadım.
Var ya, anlamam için o kadar çok
Arkadaşlar o kadar profesyonelce anlamak için uğraştık ki. Özellikle Ali, ben, Ayşe ve Cavit arasında planlanmış bir durumdu.
bir hafta boyunca düşündük acaba nasıl yapsak falan diye.
Ceren'in hiçbir şekilde haberi olmaması için çok uğraştık. Ceren, nasıl hissediyorsun? Duygularını alabilir miyim? Evlilik teklif, teklifin geldi en sonunda.
Ya arkadaşlar sanki böyle hiç ya böyle garip geliyor olabilir size ama ya tabii ki de evlenme teklifi falan çok özel ve anlamlı bir şeydir yani ve bunu çok hep sevdikleriniz şahit olsun istersiniz. Ben şu anda şoktayım gerçekten.
Evet.
Ceren anlamasın diye e, Ceren'le dış sesi hatta kendisi davet ettirdim. Yani ben davet ettim işte
Evet.
Evet.
belli olmasın diye.
Biz ikinci kanal için video falan çekecektik. O yüzden gelmişler. Sonra Ali de ısrar kıyamet bir haftadır savsakladı.
Hayır, onu şu yüzden benim sınavlarım başlıyor. Bir yandan da yani yeni evimiz için temizlik vesaire yapmamız lazım. Ya bu hem çalışıyorum hem bir yandan okul vesaire var. Yani bu sırada Ceren'in hani video çekemezdim dedim ki hani yani kesinlikle ve kesinlikle hani evlenme teklifi için değil, birincisi sözünü yapmak için, ikincisi de bu ikinci plan içerisinde gerçekleşti aslında bu video ortasında.
Ya bir şey gözümü alıyor oradan da benim tam kestiremedim.
Yani
Ne o gözümü alan?
<laughs>
ha, ben de ışık sandım. Bu arada bunu dış ses aldı. O kadar araştırdı falan. Bütün kuyumcuları falan dolaştı.
<laughs> Ya.
Ya mutluluğumuzun her zaman mimarı. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben gerçekten YouTube'da sizleri, abonelerimi ve beni izleyenleri falan çok gerçekten seviyorum, önemsiyorum ve burayı böyle zorunluluk olarak yapmıyorum.
Elim ayağım titriyor.
Gerçekten hayatta en keyif aldığım işi yapmak istedim her zaman ve bu benim hayatıma sirayet eden bir şey oldu. O kadar seviyorum ki ve bunu bu ortamda yaptığım için nasıl aklıma geldi?
Hayır, çünkü kendi evlilik teklifini video çekilmek istiyordu. Ben de en güzel <laughs> video çekim aşaması budur diye düşündüm.
<laughs>
<laughs> Gerçekten öyle. Ya teşekkür
O zaman biz de arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik. Bu güzel anları sizlere tanık ettirmek istediğimiz için böyle bir şey planladık ve Ceren Yılmaz'ın kesinlikle haberi yoktu.
Ters sesini çekmeyelim.
ederim. Arkadaşlar buna şahit olduğunuz için, sen şahit ettiğin için hepinize, Ayşe'ye, Cavit'e, dış sese, sana teşekkür ederim ya.
Asıl, asıl dış.
Biz teşekkür ederiz. Sizi bu şekilde bu arka planda görmek bizi çok mutlu etti bu arada
Ama
Şimdi kalk diğerleri temizle.
hepimizi.
hani
<laughs> Şimdi temizlik vakti geliyor, o yüzden bizim gitmemiz gerek.
bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ayşe başım çok ağrıyor.
Ya peki son soruyla hemen kapatıyorum.
Başım ağrıyor.
Yüzüğünü beğendin mi?
Çok beğendim.
Ve istediğin gibi miydi?
Aşırı beğendim. Evet aynı bu. Bu istediğim bu yani.
Peki tamam. Teşekkür ediyoruz.
Daha başka bir şey isteyemezdim yani.
Artık gider misin?
Ali ya bir tek taşım var. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ee, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar Ali bana sushi de söylemiş. Daha doğrusu dış ses ve Ayşe'nin gazıyla söylemiş. Gerçekten acayip derecede mutluyum. Bunları yemiştik bir tane videomuzda, Tıka Basa e, Uzak Mutfağı videomuzda. Aysun sağ olsun bize karides çipsi de göndermiş hediye. Çok teşekkür ediyoruz. Mochi'miz de var. İlk defa mochi yiyeceğim birazdan. Bu arada hiç yememiştim. Mochi videosu istiyorsanız da aşağı yorumlara yazın. Bir dakika dur, karides çipsinden yemem lazım. Aşağı yedim mi karides çipsinden? Yedim.